Sendikalarımızın, meslek örgütlerimizin değerli üyeleri, değerli halkımız. Dün burada şu arkada gördüğünüz binada 29 işçi vahşice, hunharca katledildi. Öldü demiyorum, katledildi. Daha geçtiğimiz ay Şubat ayında bu ülkede en az 144 işçi iş cinayetlerinde katledildi. 2023 yılında en az 1932 işçi bu ülkede katledildi. AKP'nin iktidara geldiği 3 Kasım 2002'den bu yana en az 32.180 işçi katledildi. Kimse bize bunu kaza olarak açıklamasın. Kimse sorumluluğu dün patladığı söylenen oksijen tüpünde bulmasın. Sorumlu bu siyasi iktidardır. Sorumlu bu iş cinayetlerine izin verenlerdir. Onları protesto ediyoruz. Buradan Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'a özellikle çağrıda bulunuyoruz. Bir an önce gerekli incelemeler yapılmalı, sorunlar açığa çıkarılmalıdır. Aynı zamanda bu gece kulübünün bulunduğu Beşiktaş Belediye Başkanı'na sesleniyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyoruz. Gerekli denetimler yapılmış mıdır? İzinler verilmiş midir? İş güvenliği önlemlerinin alınmadığı neden görülmemiştir? Bunları bütün kamuoyuna açıklamanız gerekiyor. Dün burada kaybettiğimiz işçi kardeşlerimizin yakınlarına başsağlığı, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Teşekkür ediyorum.